Evet arkadaşlar, bu videomuzda Bulgaristan'da ufak bir otogalerisindeyiz. İlk arabamız Suzuki. 2005 model ve 1450 euro. Bu gördüğünüz Audi A3 ise 2003 model turbo dizel ve 2150 euro. Şu anda gördüğünüz Peugeot 307 2004 model dizel 1400 euro. Şu anda gördüğünüz Opel Corsa ise 79.000 kilometrede 2012 model 1.2 benzinli 3800 euro. Karşımızda duran BMW 330 dizel 2004 model 2500 euro. Bu Audi A4 2013 model turbo dizel ve 12.000 euro. Fiyatlar leva olarak yazıyor arkadaşlar. Ben size daha kolay anlamanız için euroya çeviriyorum. 2 leva yaklaşık 1 euro oluyor. Yani yarı yarıya. Gördüğümüz Peugeot 307 2007 model dizel 1750 euro. Evet, şimdi de bir BMW 320 turbo dizelin yanına geldik. 2006 model ve fiyatı 3450 euro. Karşımızdaki Ford ise 2004 model 2000 euro dizel. Şimdi de Audi Q5'in yanına doğru gidiyoruz. Gördüğümüz Audi 2010 model turbo dizel ve 11.000 euro. Evet arkadaşlar, Skoda'ya doğru gidiyoruz. Bu gördüğümüz Skoda 2010 model dizel ve yaklaşık 6500 euro. Nissan Qashqai 2007 model dizel ve 4450 euro. Otomatik vites. Audi Q7 2007 model turbo dizel ve 8500 euro.
Peugeot 407 2004 model dizel ve 2400 euro. Buralarda durmakta olan birkaç araba daha var, bu Mercedes gibi. Üzerlerine herhangi bir fiyat etiketi yapıştırılmamış. O yüzden fiyatlarını tam olarak bilmiyoruz. Burası galeriler bölgesi. Oldukça fazla galeri var. Ben şimdilik sadece bu galeriden böyle bir video paylaşacağım. İlerleyen videolarda eğer istek olursa tekrardan başka galerilere de girip oralardan da videolar çekerim. Yani şu burada gördüğünüz bazı araçlarda fiyat yok. Bir adet de Polo vardı 1.0 benzinli. Şimdi onu da göreceksiniz. Evet, burada gördüğünüz Polo 2006 model. Oldukça yeni, 7800 kilometrede, 1.0 benzinli ve yaklaşık 9000 euro. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı gelmesi için kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.